Hava değişimi o kadar iyi geldi ki. Bol bol yüzdük, eğlendik.
Bu hızlandırılmış evlilik ve hızlandırılmış balayı size hiç yakışmadı. Öyle bir hafta balayı mı olur ya? Mebrure, biz nereye gitmiştik balayında hatırlıyor musun sen? Camları mı siliyordun yoksa yerleri mi?
Şehir merkezinde çok güzel bir otel açılmış. Tavsiye ederim. Kolejden arkadaşlarını toplayıp git bir ara.
Evet, çok hoş olur tabii.
Anne, bak oğlun yeşil ışık yakıyor sana. Bir an önce kaç kurtul buradan. Biz de senin peşinden geliriz belki. Mebrure, sen hiç Tekirdağ'ın ötesine geçtin mi? Bak, Gülfem Hanım'ın kadehi boşaldı, doldur hemen.
Ben almayayım, teşekkürler Mebrure.
Hı hı. Niye Gülfem, niye içmiyorsun? Yoksa bebek mi var?
Şevket.
Hayır canım, ne alakası var?
Aa, şimdi niye şaşırdınız canım? Siz karı koca değil misiniz?
Şevket, yeter artık, saçma sapan konuşma.
Dur dur bir dakika, bak şimdi sultanın içine daha büyük bir kurt düşüreyim ben. Bu ultra hızlı evliliğin sebebi belki de zamansız gelen bir bebek olabilir mi?
Şevket lütfen.
Ha malum yani malum. Hekimoğlu erkekleri hızlı değil midir zaten ya? Ömer, sen de abinin yolundan mı yürüyorsun yoksa? Ya mesele bebek değilse mesele eski defterler, kapanmayan yaralar olabilir mi acaba?
Şevket.
Sen doydun galiba.
<laughs> Kibar doktorumuz abisini nazikçe sofradan kaldırıyor. <laughs>
Ömer lütfen, lütfen.
Ömer bırak. Bırak.
Ya bakın kadehimi kaldıracağım. Hadi artık söyleyin ya, neden oldu? Zamanında Gülru için gözyaşları içinde Gülfem'i terk ettin, sonra neden evlendin diye soruyorum ben sana.
Şevket!
Ya anne dur bir dakika, en heyecanlı yerinde kesiyorsun. Bir dakika dur ya. Neydi o? Ha, iç güveysi. İç güvey.
Koskoca doktor oğlun iç güveysi gitmiş. Ha, neden? Belki de eski sevgilisine daha yakın olabilmek için olabilir mi?
Ömer, Ömer bırak biz kalkalım bence.
Lütfen.
Derdin ne Şevket? Burada da konuşsana. Yazık sana be. Yazık.
Cahide Hanım. Gülfem. Öyle mahcubum ki. Nasıl özür dileyeceğimi bilemiyorum. Çok utanıyorum.
Cahideciğim senin bir hatan yok ki. Belli ki Şevket içkiyi biraz fazla kaçırmış.
Onu asla affetmeyeceğim. Asla affetmeyeceğim. Ona öyle bir şey yapacağım ki. Öyle bir şey yapacağım ki. Görecek.
Tamam anne, tamam. Hadi Gülfem gidiyoruz.
Yok hayır gitmeyin. Bari birlikte bir kahve içelim yoksa bu utancı asla unutamam.
Utanmak neyi çözüyor anne? Sen de artık utanmaktan vazgeçip lütfen yüzleş onlarla. Şevket'in utanmaya ya da cezaya ihtiyacı yok. Onun yardıma ihtiyacı var. Bu evde yaşayan herkesin, Taner'in, Mebrure'nin, senin, herkesin yardıma ihtiyacı var. Lütfen artık gerçeklerle yüzleş. Hadi Gülfem. Gidiyoruz.
Cahideciğim, utanacak bir şey yok. Ama belli ki çözülmesi gereken bazı şeyler var. Hadi canım, yarın konuşuruz. İyi geceler Mebrure.
Seni asla affetmeyeceğim. Asla affetmeyeceğim.